Bu videoda tek başıma Sahra Çölü'ne gidip dört gün boyunca çölün ortasında kaldım ve orada hiç beklemediğim şeyler yaşadım. İlk defa bir kum fırtınasına denk geliyorum. Üstelik kaldığım yer hiç sıradan değildi. Gelin bakalım çölde başıma neler gelmiş. Videoya başlamadan önce beğenip abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Günaydın. Muhteşem bir yerde uyandım bugün. Sahra Çölü'nün tam ortasında tek başımayım ve karşımda kum tepeleri var. Hala inanamıyorum burada olduğuma. Gerçekten inanılmaz burası. Size buraya nasıl geldiğimi anlatacağım ama önce kahvaltı zamanı. Çok acıktım ve bakar mısınız? Muhteşem bir kahvaltı beni bekliyor. Ya şuna bakın, çölde bile kediye denk geliyorum. <laughs> Of, çok tatlı. İsmi de Afrika'ymış. O kadar çok yedim ki muhteşem doydum. Bu arada <laughs> bugün epey bir rüzgar var ve küçük bir kum fırtınası oluyor böyle hafif. Ve bu benim hep görmek istediğim bir şeydi çölde. Oh. Peki tek başına buraya gelmek nereden esti derseniz şöyle oldu. Ben iki üç hafta önce turla Sahra Çölü'ne gelmiştim ve çok beğendim. Yani daha önce duymuştum Sahra Çölü'nün diğer çöllerden daha farklı olduğunu ama gelince daha iyi anladım ve bayıldım. Yani buradaki gün doğumları, gün batımları ve o kumun ipeksi yapısı gerçekten beni mest etti ve bir daha gelmek istedim. Ama bu sefer turla gelmek istemedim. Tek başıma gelmek istedim. Girdim Google Maps'e. Buradaki yerlere baktım. Ben buradaki çoğu yer turlarla anlaşmalı diye tahmin etmiştim ama öyle değilmiş. Birçok butik otel varmış. Yani butik kamp alanı varmış burada. Ve Sahara Dome Kampı buldum. Onlar da benim hesabımı görünce davet etmek istedi ve bu muhteşem yere geldim. Mesela dün burada tektim ve bir gün sanki üç gün gibiydi bana. Yani burada zaman çok yavaş akıyor, sessiz, ıssız ve bambaşka bir hissi var buranın. Videoda göstereceğim. Bence ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Ama onlara sonra değineceğim. Çünkü öncesinde size bu kamp alanını gezdirmek istiyorum. Hadi gelin biraz buraya gezelim.
Şimdi burası benim çadırım. Aslında çadır demek birazcık mütevazi oluyor. Glamping'im desem daha doğru olur. Hemen önünde böyle güzel küçük bir terası var. Ve bence yani benim burada en sevdiğim şey çadırımın hemen karşısında böyle bir kum tepesi olması. Gerçekten uyanır uyanmaz bu manzarayla karşılaşıyorum. Burada toplamda dört tane dom var. Kimisi iki kişilik, kimisi üç kişilik ya da kimisi aile için dört kişilik. Tam ortasında mutfak çadırı var. Ya aslında benim burada en sevdiğim şey sadece dört tane dom olması ve kişi sayısının çok az olması. Fark ettiyseniz çadırlar arası mesafe de var. Yani özel alanını da koruyabiliyorsunuz. Bu çöl deneyimini tamamen kişisel bir şekilde yaşıyorsunuz. Yani turlarda çok kalabalık oluyor. Bir turda yan yana çadırlar oluyor ve herkes birbirinin sesini duyuyor. Herkes küçük bir alanda toplanmış oluyor ve çölde olduğunuzu o kadar hissedemiyorsunuz ama burada tamamen çölün ortasında olduğunuzu hissediyorsunuz. Gelin size bir de mutfak çadırını göstereyim. Burası kahvaltı, öğle yemeği ve akşam yemeklerini yediğimiz mutfak çadırı. Bu arada burada yemekler inanılmaz lezzetli. Şurada da sedir alanı var. İsterseniz burada da vakit geçirebilirsiniz. Aa, hatta bakın burada kim oturuyor. Ya burada en sevdiğim şey bu arkadaş oldu. İsmi Afrika ve kendisi için buranın sahibi diyebilirim. Bakar mısınız? İnanılmaz tatlı. Neyse, son olarak da size odanın içini göstereyim ve sonra birlikte çölün derinliklerine inelim. Odanın ortasında kocaman, geniş, rahat bir yatak var. O da gayet ferah, geniş. Hemen yanında tuvalet ve banyo alanı var. Şu şekilde. Ya ben şeyi çok sevdim. Mesela glamping, yani lüks çadır olarak yapmışlar ama bu detaylar falan çok hoşuma gitti. Yani gelenekselle lüksü birleştirmişler ve sıcak suyum var. <laughs> Gerçekten bu bir nimet yani çölün ortasında. Ayrıca kilimlere de bayıldım. Bakar mısınız renklere? Çok güzel değil mi? Evet, oda turumuz bittiyse ben birazcık acıktım. Bir öğle yemeği atıştıracağım. Küçük bir çorba içeceğim. Sonrasında da kendimi kum tepelerine atmak istiyorum ve biraz yuvarlanmak istiyorum ve bugün kum sörfü yapacağım. Turla geldiğimde yapmıştım. Aşırı eğlendim. Yani gerçekten çok eğlenceli bir şey ama çok yapamadım. Bugün kum sörfüne doyacağımı düşünüyorum. Hadi gidelim.
<laughs>
I wish I could stay here beside you in this moment. There's a future ahead of me, but the future can wait.
Did you ever <laughs> fall down?
I wish the time could stand. I wish the sun never goes down. There's a future ahead of us, but the future can wait.
Yeah.
But the future can wait.
I think so. Yallah.
One day we will look back and remember times like that.
Can you take also?
It will taste and even sweeter. But the past remains the past. But the past remains the past.
Kum sörfünde o kadar eğlendim ki ya, çok keyifliydi. Zaten en çok sevmiştim ama bugün defalarca yaptım. Giderken de off-road yaptık ve her şey muhteşemdi. Şimdi kamp alanına geldik. Zaten karanlık oldu, güneş battı. Bir çay içtim güzelce, dinlendim. Yemeğe gideceğim. Ondan sonra da müzik yapılacakmış. Bir yemek yiyeyim, sonra sizi müziğe götüreceğim. Sonra da umarım yıldızları izleyeceğiz. Yıldızlar çok güzel oluyor. Çöldeki en güzel şey yıldızlar sanırım. Çöldeki en güzel gecem sanırım bu gece oldu. Bu ortamda, ateş başında Amazigh müzikleri dinlemek benim için eşsiz bir an. Müzik başlamadan önce buradakilerle biraz sohbet ettik. Amazigh kültüründe müziğin sadece çalınan bir şey olmadığını öğrendim. Çölde yaşayan insanlar için müzik bir iletişim dili gibi. Duygular, hikayeler, bekleyişler, hepsinin bir ritmi var. Zaten bakınca anlıyorsunuz. Müziği çalmıyorlar. Sanki onun içinde yaşıyorlar.
Ve bu anı bu kadar özel yapan şey sadece müzik değil. Gecenin kendisi ve yıldızlar. Bugün drone görüntüsü çekeyim dedim birazcık ve hazırlandım. Hatırlıyor musunuz? Elbise giymiyorum diye bir tane elbise almıştım sırt çantama uzun zamandan sonra. Onu giydim, hazırlandım ve bir çıktım. O kadar rüzgar var ki epey bir kum yedim sanırım. Yani krem sürdüm, güneş kremi, çünkü çok sıcak dışarısı ve krem sürünce daha çok yapıştı. Böyle dişlerimin arasından kum çıkıyor. Yani iki üç gündür epey bir kum yedim. Yarım kilo yemiş olabilirim ama çok güzel görüntüler çıkıyor. O yüzden bir kere daha denemek istiyorum. Hadi gelin biraz drone çekelim. Burayı size de göstereyim.
Çöl uzaktan bakınca boş gibi. Ama yaklaştıkça insanın içini dolduruyor. Günlerdir buradayım ve bu ıssızlık çölün en sevdiğim tarafı oldu. Issızlık burada yalnızlık gibi hissettirmiyor, korkutmuyor. Aksine insanı yavaşça sakinleştiren bir tarafı var. Çünkü burada sessizlik var. Ve buradaki sessizlik bir eksiklik değil. Tam tersi, her şeyin daha net hissedilmesini sağlıyor. Bazen sadece kumların ve rüzgarın sesini duyuyorsun. Belki de bu yüzden burada hiçbir şey acele etmiyor. Zaman bile daha yavaş akıyor. Bu yavaşlığın içinde çölde en net hissettiğim duygu özgürlük oldu. Sınır yok, yön yok, beklenti yok.
İlk defa bir kum fırtınasına denk geliyorum. Gelen kumlara bakın. Yaklaşık kırk elli kilometre hızında rüzgar var. Her tarafım kum oldu. Benim odamın önündeki kumlar hareket etti. Bakın.
Evet, burada geçirdiğim dört günün ardından dönüş vaktim geldi. Ama gitmeden önce burada tanıdığım ve öğrendiğim Amazigh kültüründen biraz bahsetmek istiyorum size. Çünkü bu topraklarda yaşayan insanların geçmişi göçebeliğe dayanıyor. Buradan ayrılmadan önce Ali'den bu çölün geçmişi eskiden burada nasıl yaşadıklarını dinledim.
I am from Sahara Desert, and also we are Amazigh people. He was nomad before. He was living in many places. As you know, the nomad is changing the place, yeah, moving every time. We have the sheep and the goats and the camels also. That's it, our life like that. So it depends about the animals.
And now you, you are living in the city?
Yeah, now we are moving to the city, and also because in that time there is not too much raining in Morocco, and that's why everybody is selling him camels and goats and sheep to go also in the city, also for children when you come to go to school and many things, not like the nomad life. It's difficult. I think it's more difficult more than see the life in the cities or some village. And also for water, you don't have water behind you. You should to, to go far away to bring the water, and also the food and many things. But also it's nice experience. He give you, he give you like many things to be good man and many things.
Evet, Afrika'yla videoyu kapatmaya geldik. <laughs> Fas'ta en çok yaklaşabildiğim kedi oldu kendisi. Çok fazla kedi gördüm Fas'ta ama böyle ürkekler. Hani bilmiyorum dışarıda nasıl davranıyorsa insanlar ya da çocuklar. Ama bu çok uysal, çok tatlı. Ben buna, bu arada buraya gelen herkes bir isim veriyormuş Afrika'ya. Kimileri Trump diyormuş, işte kimileri Simba diyormuş. Ben Sahra ismini taktım. Çünkü tam Sahra çölü rengi ve çok tatlı. Bakar mısınız? Hadi siz de görüşürüz deyin. <laughs> Afrika'ya gelirseniz buraya benim yerime bol bol sevin ve fotoğraf atın lütfen. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Biliyorsunuz ki destekleriniz benim için çok değerli. O yüzden videoyu sevdiyseniz beğenip abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Dilerseniz beni süper teşekkürle de destekleyebilirsiniz. Eğer buralara gelecekseniz ve herhangi bir sorunuz varsa çekinmeden bana buradan ya da Instagram'dan sorabilirsiniz. Yorumlarda daha iyi görüyorum. Instagram'da arada kaçabiliyor. O zaman ben şimdi kuzeye doğru yola çıkıyorum ve birazcık zor bir yolculuk yapacağım. Hem uzun bir yolculuk olacak hem de gece dörtte falan ineceğim. Ama her şeyin bir bedeli var <laughs> biliyorsunuz ki. O zaman Fas'ın kuzeyinde görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. <laughs>